İtalya'nın Milano kentindeki huzurevinde gece saatlerinde çıkan yangında altı kişinin hayatını kaybettiği bildirildi. İtalyan itfaiyesinin Twitter hesabından yapılan paylaşımında Milano'daki Cinquecento Caddesi'ndeki huzurevinde gece bir yirmide çıkan yangında altı kişinin yaşamını yitirdiği, zehirlenen çok sayıda kişinin hastaneye kaldırıldığı belirtildi. Yangına müdahale eden itfaiye ekiplerinin onlarca kişiyi kurtardığı ifade edildi. Olayın nedenine ilişkin araştırmanın sürdüğü kaydedildi. İtalyan basındaki haberlerde Milano'nun güneyindeki huzurevinde çıkan yangında zehirlenme sebebiyle seksen bir kişinin çevredeki hastanelere kaldırıldığı, bu kişilerden on altısının durumunun ciddi, altmış beşinin hayati tehlikesinin bulunmadığı bildirildi. Olayda hayatını kaybedenlerin beşinin kadın, birinin erkek huzurevi sakini olduğu, altı kişiden ikisinin yanarak, dördünün de dumandan zehirlenerek can verdiği belirtildi.